Uzun uzun yıllar önce ormanın derinliklerinde küçük yaratıkların yaşadığı gizli bir köy vardı. Onlar kendilerine şirin derlerdi. Çok iyiydiler. Ve sonra korkunç büyücü Gargamel vardı, o kötüydü.
Aa, şirinlerden nefret ediyorum. Sizi yakalayacağım. Yıllarca uğraşmam gerekse bile hepinizi yakalayacağım. Hepinizi. <laughs> Bu. Sizi yakalayacağım. Elbet bir gün köyünüzü bulacağım. Çok pişman olacaksınız.
Ormana gezmeye gittiğinizde etrafı dikkatle dinlerseniz Gargamel'in çığlıklarını duyabilirsiniz. Ve iyi bir çocuk olursanız belki şirinleri bile görebilirsiniz.
Fırtınalar, kasırgalar, gökyüzünün bütün güçleri kusun öfkenizi mavi yaratıkların üstüne. Evet, sonunda o afacan mavi şirinleri elime geçireceğim. Hem de sonsuza kadar. <laughs>
Bundan tam bir sene önce Şirine bizlerden biri oldu. Ve ben de şöyle bir karar almıştım. Bundan sonra her sene onun geldiği günü Şirine günü olarak kutlayacağız.
Hoş geldin Şirine.
Ben <laughs> sana küçük bir kutlama hediyesi vermek istiyorum Şirine.
Bu çok güzel kokuyor. Teşekkür ederim Şirin Baba.
Ben de senin için şirin çilekli pasta yapmıştım Şirine.
Çok teşekkür ederim Obur Şirin.
Benim de sana bir sürprizim var Şirine.
Şakacı, ne kadar şirinsin.
Ben de ona bir hediye vermek istiyorum. Ben de vereceğim. Sevgili Şirine bu renkli gözlüğü taktığı zaman Şirinlerin içinde en yakışıklı Şirin ben olduğumu sanacak. Hey! Her şey yine eskisi gibi. Aa, bu işe yaramadı. Şimdi ben ne yapacağım? Aa, gökkuşağı! Yanılmıyorsam Şirin Baba bize bir gün gökkuşağının harikalar yarattığını söylemişti. Eğer Şirin Baba'nın sihirli sözcüklerini doğru hatırlarsam Şirine beni sevecek. Gökkuşağı, ışıkların prensesi, büyülü güzelliğini bu gözlüklere bağışla hadi. Ay, bu işe yaradı. Çok iyi. Bu evrendeki en yakışıklı Şirin benim. Ve bu evrenin en güzel kızına aşık olan da yine benim.
Dans etmekten nefret ederim.
He, bu fırtına bana biraz zamansız geldi.
Azman bu fırtına şirinlerin kentine ulaştığı zaman hepsini Şirin Nehri'ne doğru sürükleyecek ve şirinler benim ağıma takılacak. <laughs>
Şirine, Şirine, bunu senin için hazırlamıştım Şirine. Bak.
Ay çok güzel görünüyor. Üstelik pırıl pırıl da parlıyor.
Neden takıp bir denemiyorsun Şirine? Ve sonra da bana bak.
Galiba yağmur yağacak. Tabii parti de sona erecek.
Ama gözlükleri hala denemedin.
Ah tanrım, olamaz.
Şu gözlükleri takmayı denesene Şirine, hadi.
Aa!
Bu bir kasırga. Çabuk olun. Hemen şuradaki mağaraya sığınalım.
Kaçmaktan nefret ediyorum.
Kaçın hadi.
Koşun.
Neden hala şu gözlükleri denemiyorsun Şirine?
Usta Şirin imdat!
Şirine! Şirine! Ay,
İmdat! İmdat! Şirinler yardım edin!
dayan biraz Şirine. Seni kurtaracağım.
95, 96, 97, 98. Hay, hay. Hay, neyse, neyse hepimiz buradayız. Ama Usta Şirin ve Şirine yok.
Ama onları bulmamız gerekiyor.
Aa, evet yok onlar.
Kayboldular demek ki, bulmamız gerekiyor.
Kurnaz Şirin, Sakar Şirin, Somurtkan, benimle gelin.
Kasırgadan nefret ediyorum.
Bu sefer sen önden git Sakar Şirin.
Tamam kurnaz Şirin.
Artık sabrım taştı Sakar Şirin ha. Senden kurtulamayacak mıyım ben ya?
Bütün kenti kontrol ettik. Şimdi de nehre bakalım.
Ah! Ah! Merhaba örümcek. Oo, ne kadar zarif görünüyorsun. İşte o gene rüzgar geldi. Hoşça kal. Oh.
Şirine, neredesin?
Kahretsin, bu da boş çıktı. Dur. Yoksa buraya doğru yavaşça uçan mavi bir yaratık mı görüyorum Azman?
Ay, nehirde güzel bir gezinti.
Vay vay vay. Bekleyen derviş muradına erermiş.
Ah,
<laughs>
Gargamel, ne kadar yakışıklı görünüyorsun.
Sen aklını kaçırmış olmalısın minik kız. Ne? Kasırga ne çabuk dindi. Kahretsin. Bugün şu mavi sefil yaratıklardan sadece bir tane yakalayabildim. Olsun ama sonunda hepinizi yakalayacağım.
Gargi, ne kadar güzel konuşuyorsun.
Gargi mi? Güzel konuşmak mı? Azman galiba bu küçük yaratık korkudan bilincini yitirmiş.
Ah, ne şirin bir kedi böyle. Sen de çok tatlı olduğunun farkında mısın Azman?
Şirine, Usta Şirin!
Şirine neredesin?
Ay, evet, neredesiniz? Neredesiniz? Bağırmaktan nefret ediyorum.
Şirin Baba, kasırga Şirine'yi sürükleyip götürdü ve onu şimdi hiçbir yerde bulamıyorum.
Öyleyse hep beraber arayalım. Ormanın altın üstüne getireceksiniz. Evet, iyi şanslar.
Ben bundan da nefret ediyorum.
Başarısızlığı asla kabul edemem Azman. Asla asla. Eğer yaptığın bu plan geri tepmişse hiç vakit kaybetmeden daha iyi bir plan uygulamalısın. Ama şu anda elimizde sadece bir tek sefil şirin var. Oo, gece gündüz plan yaptım. Kasırga güçlerini çağırdım, tuzaklar kurdum ama hala şirinleri ele geçiremedim.
Lütfen sinirlenme. Bak ben buradayım Gargi.
Kes şunu, bu kadar yeter, midemi bulandırıyorsun.
Aa, ama sen son derece tatlı ve çekicisin. Sen sanki melodisin, şiir gibisin.
Tamam sus, sus, sessizlik istiyorum ben, sus dedim.
Ama...
Ne yapacağım buluncaya kadar tek kelime bile istemiyorum. Yoksa seni mama diye Azman'a veririm. Tamam buldum, buldum işte. Bundan sonra benim kölelerimden biri olacaksın. Tıpkı yıllar önce sana ve diğerlerine yaptığım gibi. <laughs>
Hey! Şirine'nin elbisesinden bir parça buldum. Oh, evlerimiz de burada. Acaba bunu Gargamel... Ay yo. Eğer sevgili Şirine o gözlükleri taktıysa.
Benim tatlı prensim.
Oh, ve şarkılar söylüyor. Gözlükleri takmış olmalı. Zavallı Şirine. Ben sadece beni sevmeni istemiştim.
Gargi.
Bunu senin için hazırladım Şirine. Seni etkim altına alınca sayende diğer sefil şirinleri de elime geçirmiş olacağım. <laughs> Ve şu aptal gözlükleri de artık unutacaksın.
Aa, dur bir dakika. Sen şu kötü kalpli acımasız büyücü Gargamel değil misin?
Biraz daha dayan Şirine. Ha?
Çabuk bana gözlüklerimi geri ver. Sen çok kötü kalpli bir büyücüsün.
Aa, çok haklısın. <laughs> Ben çok kötü ve iğrencim, öyle değil mi? <laughs> Bu ne harika bir haber. <laughs> Şimdi yapılacak işlerimiz var.
Ya, ya, lütfen.
Bu Şirine'nin sesi Şirin Baba.
Onu hemen kurtaralım.
Gargamel'den nefret ediyorum.
Bu karışımın içinde küçük bir banyo yaptıktan sonra Şirine, sen de benim kadar kötü biri olacaksın. <laughs>
Hadi Şirinler.
Ha, oy.
Ay Tanrım.
Kaç Şirine, kaç.
Gargamel, çabuk bırak onları.
Onları bırak mı dedin? <laughs> Asla, asla, asla. Azman!
Ben Şirine'nin işini bitirinceye kadar onlara göz kulak ol.
Sen gerçekten de son derece kötü ve acımasız bir büyücüsün.
Aa, söyle, söyle, bu kelimeler kulağıma çok hoş geliyor.
Boş boğaz yiyecek istiyor.
Ay ya.
Boş boğaz yiyecek istiyor.
Aa, tabii tabii boş boğaz. <laughs> Ben bütün yiyecek malzemeleri şuradaki dolabın içinde sakladım.
Bütün bunlar benim yüzümden oldu Şirin Baba. Eğer o sihirli renkli gözlüğü yapmasaydım.
Sihirli renkli gözlük mü? Peki ne işe yarar ki?
Hem de nasıl? İşte sorun da burada ya.
<laughs> Sen sandığımdan daha ustaymışsın usta Şirin.
Boş boğaz biraz daha yiyecek istiyorum.
Ama başka, başka yiyeceğim kalmadı boş boğazcığım.
Eğer karnım doymazsa çok sinirli biri olurum.
Aa, Bay Boşboğaz. Eğer isterseniz size nereden yiyecek bulacağınızı gösterebilirim.
Yani karnım doyacak mı? Yem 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 yem.
Haydi bak buraya.
Gözlük mü dedin?
İstersen bir dene.
Ay ya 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 yapma.
Büyücü tam bir ziyafet sepeti gibisin. Kedin de öyle.
Oh, hayır hayır yo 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 yanılıyorsun boş boğaz. Bak bu sihirli gözlük seni. Bak yani bu bir çabuk çabuk gidelim Azman.
Boş boğaz kendine ziyafet çekecek.
Ya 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 git buradan. Bu gördüklerinin hiçbiri gerçek değil, git buradan.
Gülmekten de nefret ederim. En büyük Şirine, başka büyük yok. Evet.
Her şeyi yüzüme gözüme bulaştırdım.
Ha, Usta Şirin, neden partiye sen de gelmiyorsun? Usta Şirin hasta mısın?
Yeter artık Şirine. İstersen beni vurabilirsin. Tam şuradan, ben bunu hak ettim.
Sen kendinde değilsin.
Hiç bu kadar iyi olmamıştım.
Usta Şirin, bundan emin misin?
Kesinlikle öyle.
Pekala, işte geliyor.
Aa, ama ben çok kızgın olduğunu sanıyordum. Çünkü bütün bunlara o sihirli renkli gözlük sebep oldu.
Benim senden hoşlanmam için o sihirli gözlüğe hiç ihtiyacım yok Usta Şirin.
Bu doğru mu?
Ya, ben seni olduğun gibi seviyorum Usta Şirin.
Sahi mi? Ah, Tanrım. Öyleyse hemen gidip senin için çok güzel bir hediye hazırlamalıyım.
Çiğnenmekten de nefret ediyorum.